Gölgelerin gücü adına.
Bu ne be?
<laughs> Benim çocukluğumda bu çizgi filmler vardı işte. <laughs> O zaman yakalarım seni.
Tamam.
Kaçta yakalayayım o zaman? Kaç! Ah! Başım döner ama. Hop, hop.
Yuvarlanalım.
<laughs> Hadi yuvarlan.
Yuvarlan.
Merak etme, bu sesler hiç kesilmeyecek. Umudunu yüksek tut.
Emre, sen bunları halledebilir misin? Ben bir Kartal'la konuşacağım.
Selin, şimdi değil daha sonra konuşuruz.
Emre, ben büyük hatalar yaptım. Kartal'ın yüzüne bakarken utanıyorum.
Oldu artık ama. He? Bak buradasınız artık. Bundan sonra da hep birlikte